Aracınızda teknolojiye yer açın, çağın gerisinde kalmayın. Telefunken beş inç navigasyon sistemi size navigasyon, müzik, video, fotoğraf, not defteri, hesap makinesi ve daha fazlasını bir arada sunuyor. Tam beş inçlik dokunmatik ekranı ve ekran kalemi ile kontrol sizde. Telefunken beş inç navigasyon sistemi ile artık hiçbir yol karışık değil. Üstelik yol bilgisayarı sayesinde aracınızın anlık hızını, varış noktasına mesafesini ve kalan süreyi ekranda görmeniz mümkün. Bluetooth bağlantısını kullanarak Telefunken beş inç navigasyon sistemi ile telefonunuzla senkronize edebilir ve yolculuk sırasında aramalarınızı navigasyon üzerinden yapabilirsiniz. Hayatınızı kolaylaştıran bu harika ürünü tak ve kullan özelliğiyle kolayca takın ve hemen kullanmaya başlayın. Ömür boyu ücretsiz harita güncelleme desteği olan Ego Primo Türkiye haritasıyla yolunuz hep açık olsun. Üstelik haritada bina ve arazileri üç boyutlu olarak görüntüleyin. Şık ve ince tasarımı, sesli uyarı sistemi ve sayısız özelliğiyle bu harika ürüne sahip olmak için şimdi arayın.